Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl modsuz bir şekilde Minecraft'ta tek blok, skyblock biliyorsunuzdur. Bir sürü videoları var Minecraft YouTuber'larında böyle. Adanızı genişletiyorsunuz, geliştiriyorsunuz. İşte o oyundan sadece modsuz bir şekilde sadece komut bloğuyla yapmayı öğreteceğim. Arkadaşlar, ilk önce bir komut bloğu alıyorsunuz. Şu mesaj kısmına, chat kısmına slash benim yazdıklarımı yazın. Slash give @p command alttan tire command yazmışım. Command alttan tire block. Evet. Sonra bunu onaylıyoruz. Bize verdi şimdi bunu. Arkadaşlar, şimdi şöyle çıkıyoruz T yukarıya. Skyblock yukarıda olur bildiğiniz gibi. Çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Bu kadar yeter. Arkadaşlar, şimdi chat'e girip mesaj yerine yine buraya slash set block, set block, set block. Şöyle 3 tane arka arkaya böyle boşluk bırakarak şu rüzgar şeyinden ve buraya ben çim koyacağım buraya ben. Aslında bedrock'la koyabilirdik de neyse. Şimdi komut bloğunu da üstüne koyuyoruz ve giriyoruz buraya. Sonra slash set block, set block aynı şekilde yine. Bu sefer bu rüzgar şeyinden 2 tane yapacağız. Sonra bir yazacağız. Sonra bir tane daha o rüzgar şeyinden yapacağız boşluk bırakıp. Sonra buraya dirt yazacağız. Yani toprak. Sonra arkadaşlar bir dakika, bunu yinele yapacağız şu blok türünü. Şimdi bunu buraya bastık mı arkadaşlar? Bakın şu an aktif. Bakın survival modda göstereceğim şimdi. Abi düşmem inşallah. Düştüm. Düşme. Öldüm arkadaşlar. Bir dakika oraya çıkacağım. Evet, burası neresi ya? Ya S yazdım. Creative yani C yazmam lazım. Arkadaşlar burası ben bir kere şey denemiştim de. Demir farmı orası yani. Çalışmıyor.
Allah, nereye yaptıydım ben onu? Arkadaşlar, ben aynısını tekrar yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben tekrardan yapıp geldim. Şimdi envanterimi temizliyorum. /gmod S yapalım. <clears throat> Arkadaşlar, böyle bloğu kırdığınızda sürekli çıkıyor bu. Bakın, sürekli aynı şekilde düşüyor bu. Hatta bunu istediğiniz bir bloğa da çevirebiliyorsunuz. Hemen göstereyim. Mesela illa toprak olmak zorunda değil. Mesela buraya diamond blok yazalım. Yani elmas bloğu. Bakın, bunu kırdığımda sürekli böyle oluyor. Buradan böyle gelip duruyor yani. Skyblock'da şöyle bunu dirt yaparak yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta grass, çim veriyor. Evet arkadaşlar, bakın. Böyle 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 böyle. Skyblock'ta adanızı şöyle geliştirebilirsiniz. Bir dakika. Şöyle böyle koya koya şöyle uzatabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.